Merhaba gençler, bugün sizinle bir iş güç enerji sorusu çözeceğiz. Aynı maddeden yapılmış içleri dolu 2R, 3R ve 4R yarıçaplı kürelerimiz var. Şimdi buradan X'in kütlesine 8M demiş. Bak şimdi bunların hemen biz hacimlerini hesaplayacak olursak hacim formülüm 4 bölü 3 pi r küp ya. R'lerinin küplerini alacağız. 2'nin küpü 8 yapar. Yani 8R küpe biz 8M demişsek. 3 kere 3 9, 3 kere 9 27. 27 R küpe de 27M diyeceğiz. O halde burası 4'ün küpü de 64 yapar. 64M olacak. O halde hemen yazalım. EZ için yazıyoruz. Kütlesi ne kadar? 64M çarpı G çarpı yüksekliğine bakıyorsun, yerden yüksekliği 4R 4H yazıyorum. O da ne yaptı? 256 MGH yaptı. Şimdi gelelim EY'ye. EY'miz de 27M çarpı G çarpı yüksekliğine bakıyorsun. Tam alt noktaya olan yüksekliği olacak. O da 4H olduğu için burası da 108 MGH yaptı. Son olarak da X'e bakıyoruz. EX eşittir diyorsun. 8M çarpı G çarpı bak yükseklik buradan aşağı 10H. 10H'ı da yazdım. O da 80 MGH yaptı. Cevabımız da Bursa olmuş oldu.